Evet arkadaşlar, bugün Hacking Life Simulator oynayacağız. Bir hack simülatörü. Bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım oynarken. Oynarken biz de öğreneceğiz.
To gain entry into our collective, you must demonstrate your proficiency through various gigs and ascend the ranks.
Evet, böyle bir odamız var. Odamıza bakıyoruz.
Now consider this your warm-up challenge.
Bu şekilde.
Do you think you have what it takes to hack your neighbor's Wi-Fi?
Gayet Mr. Robot tarzında kötü bir oda vermişler. Evet, laptopumuz bu. Laptopumuza giriyoruz E'ye basarak.
In the vast expanse of cyberspace lies the underground web, a realm where hackers converge, communicate, and find lucrative gigs.
Böyle bir masaüstümüz var, arayüzümüz.
It's the gateway to hidden opportunities.
Burada yeraltı web, yani dark web dediğimiz olay.
Once connected, you'll discover a multitude of tasks that will test your skills and showcase your hacking prowess.
Burada görevlerimizi açıklıyor yandan.
These gigs will propel you within our collective.
Hack araçlarını bu oyunda kullanabiliyoruz, test edebiliyoruz. Evet, burada Wi-Fi deneme, Wi-Fi şifresi kırma görevi var. Birazdan onu yapacağız. Burada sanal para birimimiz, şifremiz ve bilgisayar masası. Yine görevimizi yazıyor arkadaşlar. Wi-Fi deneyeceğiz. Yani önemli bir parolayı almak için bir sızma işlemi gerçekleştireceğiz. Terminalimiz var, marketimiz var. Marketimizde oyun PC'leri, apartman ve drone alışveriş için yerler var. Twitter'ımız var burada. Bakın Donald Trump, Elon Musk gibi, Barack Obama gibi burada ne yapmışlar? Fake hesaplar yapmışlar. File Browser, dosya yöneticisi. Yine mailimiz var. Go Mail koymuşlar adına. News dediğimiz haberlerimiz var burada. Yaptığımız işlemlerle burada da haber konusu olacağız. Görevleri yaptıkça. Bakın burada diyor beyaz hacker'la ilgili bir haber. Yine bakın farklı haberleri görebiliyoruz. Not defterimiz. Kodlarımızı buraya kaydedebiliriz ve save. Yani ilerlemeyi kaydedebiliyorum. Burada da terminalimiz var. Terminale komutları yazacağız. Evet, bu şekilde anlatıyor. Türkçe desteği olsaydı çok daha güzel olurdu. Şimdi birinci görevimize başlayacağız. Burada Wi-Fi denemesi yapacağız. Şimdi ben buraya Trial by Wi-Fi'ye tıklıyorum.
Şimdi burada görevleri yapacağız arkadaşlar. Terminali açıyoruz ve kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. Evet, airodump yazan kodumu yazıyorum. Bu etraftaki tüm Wi-Fi ağlarını, kanallarının MAC adresini ve şifreleme tiplerini gösteriyor. Evet, burada bakın MAC adresi çıktı. Bunu kopyalayacağım. CTRL C ile yapabilirim. Ctrl C. Daha sonra aerorun komutunu kullanacağım. MAC adresini buraya yapıştırıyorum. Bu kod arkadaşlar sadece bu adrese sahip access point'i birinci kanal üzerinden izlememi sağlıyor. Yani belli bir Wi-Fi ağına odaklanarak handshake yakalamak için aerorun komutu kullanılıyor. Enter'ladım ve ağ bağlandı diyor. Şimdi airoplay komutunu kullanacağız. Bakın zaten yan tarafta bize belirtiyor sırasını. İstersek kapatabiliriz bunu. Nesneleri kapatabiliriz. Altta da zaten yazacağımız komuta ipucu veriyor.
Move my body
MAC adresimi yine buraya kopyalıyorum. Şuradaki. Enter'ladım.
And forth. Move my body
Bu kodda bağlı cihazları ağdan düşürüp tekrar bağlanmaya zorlamaya yarıyor. Yani handshake yakalıyor. Bakın handshake yakalandı dedi. Buradaki handshake'imizi kopyalıyoruz. Ctrl C yaptım. Ve aircrack ile dosya üzerinden şifre kırma denemesi yapıyor. Şimdi bu şifre denemesini yapacağız. Aircrack bakın çıktı gene. Ve kopyaladığım dosyayı yapıştırıyorum adresi. Komutların genel amacı arkadaşlar aircrack'in aygıtı izlemek, hedef ağı seçmek, handshake yakalamak ve handshake dosyasını analiz etmek. Handshake nedir? Handshake bir cihazın Wi-Fi ağına bağlanırken access point'in yaptığı kimlik doğrulama ve şifreleme anlaşmasıdır. Yani kısaca cihaz modeme bağlanmak istiyor. Modem ve cihaz karşılıklı olarak şifreleme anahtarlarını paylaşıyor. Ve bu iletişime de 4 adımlı el sıkışma deniliyor. Peki buna ne gerek var? Neden önemli? Sızma testlerinde yakalanan handshake Wi-Fi şifresinin kırılması için kullanılan dosya. Çünkü bu dosya şifrenin doğrulanması için gerekli. Bu bilgileri, yani içerisinde matematiksel bilgileri içeriyor.
diyelim. Evet, enter diyelim. Şimdi key anahtar demek, test ediyor.
To proceed with your next objective, you will need to acquire additional software.
Evet, bu şekilde ilk görevimizi tamamlamış olduk.
Navigate to the underground web and launch Hackify to purchase Nmap and Metasploit.
Şimdi bize Nmap ve Metasploit araçlarını satın almamızı telkin ediyor. Satın almamızı söylüyor. Evet, burada hemen bu araçlarımızı alalım. Nmap'i alıyorum. Bir dahaki görevimizde bu bize lazım olacak muhtemelen. Nmap bir ağ tarama ve keşif aracı arkadaşlar. Ağdaki cihazları buluyor, açık portları gösteriyor, servis ve versiyon bilgilerini çıkarıyor, güvenlik açıklarını tespit ediyor scriptlerle. Bir de Metasploit'i alalım. Bu aracımız da sızma testi için kullanılıyor. Güvenlik açığı bulmayı sağlıyor. Exploitleri çalıştırıyor. Şimdi çıkıyorum. Evet, 4 saatlik şuradan operasyon. Şuna tıklıyorum. Bakın buradaki görevimiz bu sefer bir tane DJ partisini gece çalışan bir gece buradaki görevimiz gece olan bir DJ partisini kesmek ve yerine hayvan sesleri eklemek. Şimdi çıkıyorum buradan ve çatıya çıkacağım. Bakın burada hemen zaten işaretli var. Megafonu kullanacağım.
Attention! This is a public announcement. The party on this rooftop needs to come to an end.
Partinin sesini kesmeleri için karşı binada uyarı yapıyor.
Please turn off the music and disperse peacefully.
Oh, look. Who's playing Rooftop Cop now? You sure you're at the right party, Grandpa?
I said turn off the music and end the party now!
Sorry, mate, I can't hear you over the groove. Let's pump up the volume and make this night epic.
Evet, partinin sesini kesmeyeceklerini söylüyor. Evet, biz de ne yapacağız? Partinin sesini bekleyeceğiz. Şimdi bir araç alacağım buradan.
Hack araçlarına girdim. Exploit girdim. Şurada serverlardan bakın birincisini satın alıyorum. Peki bu ne işe yarıyor? Bir saldırganın kendi IP'si yerine başka bir sunucunun IP'si üzerinden bağlantı yapıyormuş gibi görünmesini sağlayan bir saldırı tekniği. Yani ne yapıyor? Bir FTP sunucusuna bağlanıyor. Port komutu ile FTP sunucusuna başka bir hedefe bağlantı açmasını söylüyor. Saldırgan adına o hedefe istek gönderiyor. Böylece saldırgan portların açık ve kapalı olduğunu öğreniyor ve kendi IP'sini gizlemiş oluyor. Şimdi bunu da aldık. Terminalimizi açalım. Şimdi ne yapacağız? Komut enjekte edeceğiz. Zaten direkt çıkıyor. Evet, bu exe dosyasını kullanacağız. Evet, enjeksiyon oldu. Şimdi bu sefer şöyle bir komut kullanacağız. Bakın zaten burada talimatlarım var.
Yeah, oh my, oh my, I ain't never seen someone look so fly. Pretty skin tone, it caught my eye. You a heavenly being, when did I die?
Zafiyet testi yapacağız.
Pardon me, I'm just your type. Don't start with me, I'm not about hype. You could guard with me and I just might grow to be everything you like.
İsmi birebir yazmamız lazım. Yoksa dosyayı görmez. Burada zaten hedef IP'yi veriyor. Bakın şurada. Enter'lıyorum. Parametrede hata var dedi. Muhtemelen nereyi yanlış yazdım. Bakıyorum. Versiyon. Evet, şurada yanlış yaptım. Exploit çalışmıyor dedi.
Run up the tab like a track meet. Take all the girls, put the gals in the backseat.
Evet, bir yanlış daha yaptım.
Run up the tab like a track meet. Take all the gals, put the gals in the backseat.
Maşallah bayağı yanlış yapıyoruz. 1.0.0 olacak. Evet, şimdi çalışıyor. Hedef IP üzerinde zafiyet testi yapıyor şu an. Bakın burada bize bilgi veriyor. Yine ipucu. Ve yükleyeceğimiz dosyanın adı djanimals.mp3. Onu yükleyeceğiz, upload edeceğiz. Şimdi öncelikle burada sil dedi.
Run up the tab like a track meet. Take all the gals, put the gals in the backseat.
Broadcast yazanı siliyorum.
Yeah. Oh my, oh my.
Sonra info'dan şu dosyaları
I ain't never seen someone look so fly. Pretty skin tone that caught my eye. You a heavenly being. When did I die?
ve bu kullanıcı adı ve şifreyi indiriyorum.
Pardon me, I'm just your type. Don't start with me, I'm not about hype. You could garden me and I just might grow to be everything you like.
Upload'a geliyorum.
That's awesomeness. Can I witness your flawlessness? Need a little of your bossiness. They say time is money and your time it get costly.
Ve djanimals.mp3 seçiyorum.
Miss you the hood girl with the brains like a scholar.
Upload.
Good girl, but you're looking for a baller. Need the blue strips on your dollars, but take your number when she ready, she'll call ya.
Şuradan bunu kopyalayabilirim.
Call ya, call ya, call ya.
Evet, bu şekilde
Run up the tab like a track meet.
upload etti.
Take all the gals, put the gals in the back seat.
Ve bağlantıyı keseceğiz. Burada meterpreter yazan arkadaşlar şu. Yani kısaca hedef sistemi sızıldıktan sonra çalışıyor. Dosya indirme, yükleme, ekran görüntüsü alma, tuş kaydedici açma gibi işlemler yapıyor.
Run up the tab like a track meet. Take all the gals, put the gals in the back seat. Run up the tab like a track meet.
Bunlar bir modül arkadaşlar.
Take all the gals, put the gals in the back seat.
Sızma testlerinde kullanılıyor.
Run up the tab like a track meet. Take all the gals, put the gals in the back seat.
Şimdi bağlantıyı keseceğiz. Dosyamızı yükledik. Enter diyorum. Bakın bağlantıyı kesti. Evet, şimdi çıkıyorum laptopumdan ve bakın şu şekilde
What the hell is going on? Where is my music?
partinin müziği kesildi.
Shut it down! Party is over!
Ve parti bitti diyor.
Good. That will teach these morons not to disturb the public in the middle of the night. Head back to your apartment and complete the new gigs that await you.
Evet, apartmanlarınıza geri dönün dedik. Şimdi giriyorum. Hemen laptopumu arıyorum. Ve giriş yaptım. Bakın bir tane haber düşmüş. Hemen haberime geliyorum. Ve burada bakın gece yarısı partisi haberim var. Haberi okuyalım. Haber metni: geç saatlerdeki parti müzik hayvan seslerine dönüşünce çığırından çıktı diyor. Şehir merkezindeki geç saatlerde yapılan bir parti DJ'in canlı melodilerinin aniden hayvan sesleri korosuna dönüşmesiyle olağanüstü bir gösteriye dönüştü. DJ kutlamayı aniden sonlandırarak ayrılmaya karar verdi.
Yetkililer yüksek sesli ve uzun süren parti hakkında çok sayıda şikayet aldıklarını bildirdiler. Olay geç saatlerdeki toplantılarda saygı önemi tartışmalarını hızlandırdı. Bu şekilde ilk görevimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer görevlerde görüşmek üzere.